Evet, geldik artık JavaScript'in daha eğlenceli taraflarına. Şimdiye kadar birçok şey öğrendik. Baktığımızda objeleri de öğrendik, dizi metotlarını da öğrendik ve en can alıcı noktalardan birine, ileride çok işimizi kolaylaştıracak olan döngüler konusuna geldik arkadaşlar. Şimdiye kadar sıkılmışsanız bu sorun değil, normaldir. Çünkü sürekli biz konsol tarafında çalıştığımız için HTML'e geçtiğimizde, DOM tarafına geçtiğimizde işin daha eğlenceli taraflarıyla uğraşacağız ve burada biraz daha eğlenceli olduğu için daha az sıkılacaksınız. Ve tüm videolarda şöyle bir yöntem izlemenizi söyleyeyim. Eğer bu videoyu mesela izliyorsunuz ya, 2x'e izleyin, hiçbir şey yapmayın. Sadece izleyin, odaklayın, dinleyin, tamam mı? Sonrasında bir daha açın videoyu. Video bittikten sonra benimle birlikte yazarak ilerleyin. Sonrasında tek başınıza. Yani 3 kere bence bir videoyu izleyin arkadaşlar. Yoksa havada kalıyor. Bunu da belirteyim yani. Sorularınız varsa yine yorum tarafında anlamadığınız detayları yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışacağız. Evet, konumuz neydi? Döngüler. Eğer döngülere geçeceğiz. Tabii ki 18. Bayağı da ilerledik yani. Bundan sonrası ileri seviyelere doğru da ilerleyeceğiz arkadaşlar. Biraz tabii ki bu içerik çekme alanında bazen yavaşlıyor olabilirim ama elimden geldiğince bu seriyi bitireceğim yani. Zaten temelde bir şey kalmadı. 4-5 video kaldı temel JavaScript konularında. Sonrasında DOM tarafına geçeceğiz. Sonrasında işte Object Oriented'dır, asenkrondur, modern JavaScript'tir gibi gibi birçok konuya geçeceğiz arkadaşlar. Ve JavaScript biraz geniş bir programlama dili yani. O yüzden bunu biraz daha fazla videoda tutmamız gerekiyor. Şimdi indeksi yazdık. Güzel. Bizim burada öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Bir tane klasik log ve hello'yu, hello değil tabii ki, hello yazmamız lazım. Bunu kaydedeceğiz ve node index diyeceğiz. Tabii bize bir önceki klasör dizinimizi gösterecek. O yüzden bu klasörden çıkıyorum ve döngülere klasörüne giriş yapıyorum. Başında cd olacak. Şu an buradayım. Sonra node index dediğimde evet, şu anda yazdığını görüyoruz. Güzel. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Biz bir tane meyve listesi yazacağız. Örnek olarak klasiktir bu zaten, meyve örneği. Tamam mı? Bir meyve dizimizin olduğunu düşünün ve uzayan bir dizi. Elma diyelim mesela, şimdilik armut diyelim. Sonra muz diyelim.
portakal. Tamam, böyle bir dizimiz var. Hatta daha da biraz da fazlalaştırabiliriz. Bir de karpuz olsun. Şimdi böyle bir dizimiz var. Şimdi biz bunları tekli olarak yazdırmak istersek nasıl yazdıracağız? Çoklu olarak yazdırmak istersek nasıl yazdıracağız? Onlara bakacağız. Öncelikle loglayıp ben meyveye detaylıca bakmak istiyorum. Node index dedim. Şu anda bana gösterdi. Tek tek şöyle köşeli parantez içerisinde dizileri zaten önceki derslerde gördük. Tek tek gördük. Şu an mesela ben armutu yazdırmak istiyorum. Nasıl yazdıracaktım armutu? Gelecektim hemen şu şekilde bir meyvenin yanına bir array açacaktım. Şöyle köşeli parantez. Sonra içerisine gireceğiz ve armut kaçtı? Bu sıfırdı, bu da 1'di değil mi? Mesela 1. Şöyle yazdırdığımda armutu görüyorum burada. Konsoluma yazdırdı. Tam ben hepsini yazdırmak istiyorum. CTRL-C ve CTRL-V ile bunları kopyalıyorum arkadaşlar. Sıfırdan başlayacağım. Tamam mı? Hepsini yazdırmak istiyorum çünkü. Şöyle bir kaç tane varsa yazdıralım. Bakın undefined dedi çünkü 5 yokmuş. 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Evet, 0, 1, 2, 3, 4. Sıfırda saydığı için 5 tane elemanımız var. Güzel. Şimdi ben yazdığımda hepsinin tek tek yazıldığını görüyorum. Bu şekilde belki 500, belki 100, bilmiyorum kaç tane meyve olduğunu, hani çok meyvenin olduğunu veya bunların bir kullanıcı adı olduğunu ve bin tane, milyon tane kullanıcı adı olduğunu ve sizin bunu konsola tek tek yazdırmanız gerektiğini düşünün. Burada ne yapmamız lazım? Evet, tek tek bu şekilde 1000 tane ise aşağı doğru console log mu yazdıracağız? Tabii ki de hayır. Bizim döngüler burada işimizi kolaylaştırıyor. Tek tek yazmak yerine biz ne yapacağız? Döngüye sokacağız ve bir kodu tekrar tekrar yazdırmasını sağlayacağız. Aslında JavaScript'te döngüler aynı kodun, mesela şu kodun diyelim, hani yazdırmak istediğimiz kodun belli bir koşula bağlı olarak sürekli çalışması için kullanılıyor. Çalışması olayı zaten, tamam mı? Yani aynı kodun bir koşula bağlı şuradan şu kadara kadar bu kodu yazdır diyoruz, tamam mı? O gelene kadar aynı kodu tek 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 yazıyor. Şimdi biz bunu yapacağız. Biz bunu bir ne yapalım? Yorum satırı içerisine alalım. Sonra gelelim aynı şekilde ben bunları yazdırmak istiyorum. Güzel. Nasıl yazdırabilirim? Şimdi for olarak açalım bir. Şöyle birazcık daha yakınlaştıralım ki daha rahat görün. For olarak açtık biz, tamam mı? For döngümüz var. For nedir? İşte döngü bizim kavramımız, JavaScript'teki anahtar kelimemiz for'dur. For içerisinde neler alabiliyoruz? Hemen göstereceğim. Bu fix'tir. Yani her programlama dilinde hemen hemen aynı olarak kullanılıyor benim gördüğüm çoğu programlama dilinde. Şimdi let ve i diye bir değişken, bunu anlatacağım birazdan arkadaşlar. Sonrasında Bu bir tane mesela bizim şurada meyve vardı değil mi? Meyve dizimiz vardı. Evet. Meyve dizimize göre işlemler yaptıracağız. I küçük olduğunda meyve nokta length ile ne yapardık? Uzunluğunu alırdık. Şimdi açıklayacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Yazarken açıklamak biraz sıkıntı olduğu için. Şimdi açıklayacağım. Bakalım. Bakın burada let i dedik, bir tane değişken açıkladık değil mi? Bu değişken ne işe yarıyor? Bu değişkenim benim koşulumdur. Yani benim döngüm kaçtan başlayacak? Tamam mı? Kaçtan, nereden ya da kaçtan başlayacak değil mi? Kaçtan başlayacak diyelim. Evet. Kaçtan başlayacağımızı. Eğer sıfırdan başlayacaksa sıfırdan, ondan başlayacaksa ondan. Çünkü bakın bu i'yi ben gelip burada yazmışım. Şimdi onu da açıklayacağız. Ama for'un içerisine bakın. Şurada aynı if'teki gibi bir koşul yazıyoruz şu an gibi düşünebilirsiniz. Sonra bunun içerisine bir tane daha koşul yazıyorum. Diyorum ki i şu an 0, tamam mı? 0. Meyve nokta length kaç tane vardı? 5 tane vardı. 0'dan 4'e kadar, indeksine kadar 5 tane var. Tamam mı? Şu an 0, 5 büyük sıfırdan değil mi? O zaman bu çalışacak. Ne yapacak? Bakın burada ayrı bir koşulum daha var. Bu ise ne yapacağını söylüyor. Diyor ki şu i'yi her defasında bir arttır diyor. Olay bu. Şimdi tekrar geçmek gerekirse bizim başlangıç değerimiz olması gerekiyormuş döngülerde. Bunu sol tarafta klasik olarak en sol tarafta belirtiyoruz. Hatta bu değişkeni dışarıda da yazabilirsiniz. O fark etmiyor yani. Yeter ki bu for içerisinde biz ulaşabilelim. I indeks oluyor, tamam mı? İndeksi veya i. Yani klasik i olarak yazıyoruz biz bunları. Siz de i olarak yazın. Buna göre alışın. İleride sorun çıkmasın yani. Sonra i sıfırdan başlıyor. Kaça kadar? 5'e kadar dönecek yani arkadaşlar. Biz buraya 100 yazarsak 100'e kadar dönecek. Peki ne dönecek? İçerisine şu kodu, şu bloğa yazdığımız kod dönecek, tamam mı? Olayımız bu. I artı artı demek ise şu i'yi her döndüğünde bir kere arttır. Şimdi geleceğiz detayımıza. Biz bu kadar şeyi nasıl yazdırabiliriz? Bakın çok basit. Ben log diyeceğim. Log'da görmek için. Şimdi biz ne yapıyorduk? Meyve birincisi dediğimiz zaman değil mi? 0 1 bize armut yazdırıyordu. Ama ben hepsini şu şekilde yazdırabilirim. Mesela öncelikle şunu göstereyim size. Şu i'yi geleceğim. İ neymiş bir yazdıracağım ben. Tamam mı? Bakın i'yi yazdırmam gerekiyor. Şöyle node index dediğimde bakın 0, 1, 2, 3, 4. He. Ne oldu şimdi?
İ'yi bir sürekli arttırdık. Bu i aslında şöyle bir şey arkadaşlar. İ artı 1. Bu i artı artı bu demek. Yani buradaki olayımız şu an i kaçtı? 0'dı. Değil mi? Bu da 0. Çünkü i, bu da i. Ne oldu? 1 arttırdık. Şimdi ne olacak? Sol taraftaki i'miz 1 olacak en solda. Bir sonraki turda ne olacak? Burası 1 olacak. Burada 1 olacak. 1 ile arttırdığımız zaman ne olacak? 2 olacak. Bir sonraki dönüşte 2'den başlayacak. 2 değil mi? Eşittir 2 artı 1. Ne olacak? 3 olacak. Bu şekilde birer birer arttıra arttıra gidiyoruz. Biz bunu ikişer ikişer de arttıra arttıra gideriz. Üçer üçer. Ama biz şu an birer birer arttırıp gitmesini istiyoruz. Kaça kadar dedik? 5 kere. Mesela şöyle bir şey yazayım ben. Daha iyi anlayacaksınız büyük ihtimal. Mesela sıfırdan başla 100'e kadar git dediğimde ne olacak? 0, 1, 2, 3, 4 diye. Çünkü sürekli 1 arttırıyorum değil mi burada? Bu uzun yoluydu. Ben bunu kısa olarak şöyle yaptım. İ'yi sürekli arttır veya eksi eksi de diyebiliriz. Azalt da diyebiliriz. Biz burada arttırma örneğini görüyoruz. Şimdi kafanız karışmaması için. Şimdi ben gelip node index dediğimde bakın ne oldu? İ sürekli 1 arttı. Yani her döndüğünde bakın buradaki döngüyü anlamak zordur ama ben elimden geldiğince açıklamaya çalışıyorum. İ'yi burada sıfırdan başlattık. 100'e kadar dedik ki 100, 100 bak küçüktür. Bunu gördük zaten. 199 olduğunda bu ne olacak? Duracak. 100 olamayacağı için döngü duruyor arkadaşlar. Çünkü küçük olmuyor 100 olursa eşit oluyor. Biz küçük demişiz. Küçük eşittir dersek şöyle 100'ü de yazdırır. Buradaki i 99 olana kadar artana kadar bakın 99 olup artacak ya buraya gelecek, tamam mı? Şurada diyecek ki 99 oldun. Koşula bakacak. Ha, tamam 100 olamıyor çünkü 99'da kalacak ve döngü devam etmeyecek. Yani döngünün ne kadara kadar devam etmesini istediğimiz alan burası. Umarım açıklayıcı olmuştur. Detaya girdik. Eğer 99 diyor 100'e kadar yazdırmak istersek eşittir. Yani yüzde ol, 100'ü geçme. Sen ama 100'e kadar gelebilirsin. Toplayabilirsin dedik. Bakın 100'ü de yazdırdı. Kaçtan başladı? Biz sıfırdan. Biz ama şunu bak burada sıfırdan başladı. Biz bunu gelip 90'dan başla dersek bir CLS diyelim şuraya. Ne oldu? Bakalım. Şunu kaydetmedik tabii. Bu sefer 90'dan başladı. Bakın başlangıç değeri. Yani elimden geldiğince açıklayıcı anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Şimdi geldik meyve konusuna. Bakın bu bizim uzunluğumuzu kaç kere döneceğini belirtiyor değil mi? Ben meyve nokta length kadar dönmesini istiyorum bunun. Meyve nokta length kadar dönecek. Sıfırdan başlayacak ve ben geleceğim bunun içerisine i kaç kere dönecek? 5 kere dönecek. Değil mi? Baktığımızda kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 tane var.
Meyve nokta length eşittir demişiz. Eşittir demeyeceğiz. Evet. Bu kadar. Sonra indeksin numarası zaten burada da aynıydı. 0, 1, 2, 3, 4. Bir şey hatırladınız değil mi? Aynısı. 0, 1, 2, 3, 4. He. O zaman ben şu meyveyi yazsam şuraya. Yine bunu da şu şekilde içerisine alsam istediğim olur gibi. Yani başlangıçta belki anlamamış olabilirsiniz arkadaşlar. Uygulama yaparak bu konuyu aşacaksınız. Bakın hepsini burada 1000 tane de meyve olsa ben tek tek bu şekilde yazmak yerine bakın kaç satırlık şeyi şu kadar da yazdık. Bu 1000 satırda bu kadar şey yazacaktık ama bunu döngüler ile tek başımıza halletmiş bulunmaktayız. Onun dışında bunu sadece bu şekilde mi yazabiliriz? Hayır, tabii ki sadece bu şekilde yazmayacağız. Başka yazılacak şekiller de var. Mesela yine şu sıfırdan 100 örneğini de yapayım ben. Sıfırdan şöyle 100'e kadar sayıları yazdır dediğimde yine for açacağım. Kaçtan başlayacak for'um? Let i eşittir sıfırdan başlayacak. Kaça kadar gidecek? I 0 olacak. Her defasında 1 artacak 100'e kadar. Ve 100 de eşittir olacak. Buradan sonra 1 1 arttır veya burada da 2 2 arttırmayı gösterelim açık bir şekilde. 2, bakın aynen bu şekilde. Çifter çifter sayacak yani. Log dediğimizde bana i'yi yazdıracak. Her defasında i 2 artacak. Tek sayı göremeyeceğiz büyük ihtimal. Bakın 0 geldi. Tamam mı? I sıfırdan başladı. Şuraya kadar gitti. Tamam mı? Ne oldu? 2 oldu buradan. Sonra tekrar içerisine girdi kodun. Burayı çalıştırdı. Sonra tekrardan döndü buraya. Tekrar geldi. I artık 2. Bakıyor. Koşul sağlamıyor. Daha 100'e çok var. Geliyor buradan tekrardan topluyor. 2, 2, 2 artı 2 4. Hop kodu çalıştırıyor. Sonra tekrardan dönüyor. Tekrardan derken bu şekilde döngümüzü ne yapıyoruz? Ta 100 olana kadar şu i koşul sağlayana kadar çalışmaya devam ediyor. Durmuyor yani. Sonra başka ne yapabiliriz? Mesela sayı toplama yapabiliriz. Tamam, şöyle diyelim. Sayı toplama dedik zaten. Yok, sayı toplama demedik. Sayı toplama diyelim. Mesela bizim elimizde sayılar var. Tamam mı? Şöyle. Sayılar var. Bu 10, 20, 5 olsun, 40 olsun, 50 olsun veya 100, şöyle bir de 200 olsun. Random sayılar var. Tamam, ben bunları toplamak istesem ne yapacağım? Tek tek şuradaki gibi indekslerini yazıp artı artı demem lazım. Şöyle loglayalım. Mesela ne diyeceğim? Sayılar 0. indeksi artı sayılar 1. indeksi işte şeklinde. Hatta tek tek şöyle hızlı hızlı toplayalım.
Kaç? 0, 1, 2, 3 dedik. Burada da 3, 4. 0, 1, 2, 3, 4, 5 taneymiş. Artı sayılar. Değil mi? 0, 1, 2, 3, 4, 5 tane. Tamam, aslında şu an oldu gibi. Şurada bir sıkıntı var. Sayılar demişiz. Şu an kaç çıkacak buradaki sonuç? Şu konsolu şöyle yorum satırına alalım. Konsolda başka bir şey bastırmasın. İstemiyoruz. Not index dediğimde bastırdı çünkü kaydetmedik. Şu an 180 185'miş değil mi? Şuradaki ama imkanı yok 185 olmasının. Şurada tabii şunu da yazdırmadık. 0, 1, 2, 3, 4, 5 tane. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Sıfırdan sayıyorum. Ben birden sayıyorum diye. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Evet. 385. Şimdi oldu. Bakın ne oldu? Ben tek tek burada 500 tane sayı olsa yan yana bu şekilde yazacağım. Bakın zaten yazarken bile şaşırdım. Bunu nasıl toplayacağız? Yine aynı şekilde for ile başlangıç değerim, tamam mı? I eşittir sıfırdan. Bu dönmesini isteyeyim. Kaç kere dönecek? Bunun uzunluğu kadar dönecek. I küçüktür. Bunun uzunluğu kaç? Nasıl bulacağız bunu? Sayılar nokta length ile bulabiliyorduk. Sonra bir de birer birer arttıracağız bunu sürekli. Her döndüğünde içeri girecek şart sağlanana kadar. Peki bunu nasıl sağlayacağız? Log'da her bir sayıyı yazdırabiliyorduk. Bunu görelim şöyle bir. Sayılar i, her bir şeyde i indeksini dönüyordu. Çünkü indeks numarasını. Ve node index dediğinde bakın tüm buradaki sayıları döndü. Şimdi ben bu şekilde i şeklinde dönebiliyorsam, değil mi? Benim burada bir tane let toplam diye bir değişken atayıp bunu sıfıra eşitlememiz lazım arkadaşlar. Başlangıç değeri atamamız lazım. Sonra toplam, değil mi? Artı eşittir kavramını gördük zaten. Ne demekti bu? Eşittir demekti. Toplam artı sayılar. Şimdi bakalım. Her defasında ne oldu? Konsola yazdırmış olduk. Değil mi? Bak 385 şuraydı. Şurayı şöyle konsola alalım. İlk başta 10. 10. 10 ile 20'yi topladı 30. 30 yanındakini topladı. Her döngüde bir tanesi yanındakiyle topladı. Sonucu 385 buldu. Bunu tabii ki kısa yolu var. Bu kısa yollardan bir tanesi şöyle yapabiliriz. Index. Index numarasını kısa yoldan bulabiliriz. Kısa yol index diyelim. Bu ise yine for ile ama for'un şöyle bir özelliği var arkadaşlar.
Mesela let index deyip indeksi direkt bulup in ile sayılar dizisinin içerisinden bulabiliyoruz. Tamam mı? Şurayı da şöyle kopya şey yap. Şu indeksi aslında şöyle yapabiliriz. Şu hepsini bir yorum satırına alalım. Bura ayrı olsun. Şuraya kadar alalım. Heh. Şunu alalım sonra gelelim. Şöyle bir dizimiz var yine. Değil mi? Ben bu şekilde yazarak bakın kısa yol bu şekilde yazabiliriz. Bak indeksini buldum. Değil mi? Gidip bir daha işte i bundan başlat bir arttır falan demedim. Ne dedim? For dedim. Let index dedim. Bakın let index in sayılar. Bitti. Bir bir arttır, şöyle yap, böyle yap demedim. Bu indeks ne oluyormuş? Bu sayıların indeks numarasıymış. Artık bunu da şu şekilde yazdırabiliriz. Aslında i şöyle i yani yukarıdaki i indeksten geliyor. O zaman ben sayıların her birini şu şekilde yazdırabilirim. Sayılar. Niye sayılar yazıyorum acaba? Bilmiyorum. Evet, görüldüğü gibi yazdı. Hatta toplamayı da yaptırabilirim. Let toplam eşittir 0. Çünkü içerisinde neden bunu belirtmiyoruz? Çünkü her defasında bu değişkeni oluşturur arkadaşlar. Bu bizim RAM'imizi bir sıkıntı yaratır. O yüzden sürekli ben bu değişkeni niye oluşturayım? Bir kere oluşturacağım. Çünkü kullanacağım ona göre. O yüzden sayı toplamı gelip şurada yukarıdakinin kısa yolunu artı eşittir sayılar dersem bana ne olacak? 385'i verecek yine. Sonra bir kısa yol daha var. İndekse de gerek yok aslında. Direkt sayıları içerisinden alacaksam direkt sayılar alma diyelim. Yine aynı şekilde arkadaşlar şu iki değişkenimi alayım. Sonra yine şunları tabii ki bir yorum satırına alayım. Yine for ile yine indeks vereceğiz. Let index. Bu sefer in demeyeceğiz bu sefer, tamam mı? Çünkü in dediğimiz zaman ne oluyordu? İndekse göre alıyordu. Biz bu sefer of diyeceğiz. Sayılar, yine sayıların içerisinden. Loglayalım bakalım bu sefer indekse ne dönecek bize. Bakın bu sefer direkt sayıları aldı. Daha yeni burada neyi almıştı? In yazdığımızda indeksini 0, 1, 2 diye. Bu sefer hiç uğraşmadı. Direkt içerisindeki indeks yazdığımda direkt numara içerisine aldı. Buradaki fark ne? Burada of'tur. Burada in'dir yani. İçerisindeki fark budur arkadaşlar. Yine toplamada da aynısını yapabilirim. Toplam artı eşittir indeks dersek, hatta indeks demiyoruz burada, sayı diyoruz ki daha mantıklı bir yazı stili olsun. Evet, tek tek topluyor, en son 385'i yazıyor bu şekilde. Güzel. Sonra arkadaşlar ne yapabiliriz? Bakalım kaç dakika oldu? Evet, 21. Şu olayı da anlatayım. Ve çünkü bu biraz önemli bir olay. Tüm örnekleri uygulamalarla göstermeye çalışıyorum. O yüzden burada biraz fazla duruyoruz arkadaşlar. Object ile çalışma, tamam mı?
Geleceğiz. Object ile döngü diyeceğiz, tamam mı? Burada bir tane önceki uygulamalardan yaptığımız bir tane obje oluşturma. Gördük zaten önceki derslerde. Ad, Emin, işte soyad, başbayan şeklinde geldik. İşte e-mail basbayanemin@gmail.com. Tamam mı? Mesela bu şekilde bir bilgimiz var. Hatta biraz daha kalabalık olması için yaş diyelim. Ş demeyelim ki Türkçe karakter kullanmamaya çalışıyoruz. Buraya 25 dedik. Tabi şurada virgül ekleyeceğiz arkadaşlar. Şuradaki virgüller olmazsa şurada hata alırsınız. Şuradaki tırnak işaretleri var. Ben bunu öncelikle bir log deyip user'a yazdıracağım. Şu yukarıdakini de bir siz daha sonra bakmanız için. Evet. Ne oldu? Bu şekilde yazdırdı. Şimdi biz yazdırmadık mı ya? Heh. CLS diyelim. Not index diyelim. Evet, şu an ne oldu? Bizim buradaki yazdırdı, değil mi? Ben bunu da yine for ile döndürebiliyorum. Nasıl döndürebiliyoruz bunu da? Geliyoruz, for diyoruz. Yine let index deyip hatta key diyoruz. Aynı mantık. Sadece buradaki anahtar kelimemiz değişiyor. In user'ın içerisinden logla ve key döndürelim bakalım bize ne dönecek. Görüldüğü gibi şu sol taraftaki key döndü. Değil mi? Ben key'i aldığıma göre direkt nokta ile içerisindeki neyi alabilirim? Mesela soyadı alabilirim. Evet, undefined döndü. Burada soyadı şöyle almamız lazım. Ha, şöyle arkadaşlar. Mesela burada soyadı alabiliriz. Neden alamıyoruz? Bir saniye. Evet. Log key değil, user, pardon. User'ın şu şekilde yanlış yazdık. User'ın key'i şeklinde alabilir. Çünkü key ne yapıyordu? Bize zaten şeyi veriyordu. Her bir şunu. Bunun için ben gelip döndürdüğümde karşılarındaki değerleri de alabiliyorum. Yine çoklu kullanıcıda da bunu yapabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle diyeyim. Çoklu kullanıcı nasıl yani derseniz, biz bu ürünlerle işte customer'larla falan bayağı örnek yaptık. Tek tek indekslerin de şöyle sıfırıncısının birincisi gibisinden alıyorduk ya. Buna çözümümüz var. Let users, birden fazla kullanıcımızın olduğunu düşünelim. Şurada bir tane var ya, şuraya kadar kopyalayacağım. Bu birinci. Tabii bu bir array içerisinde olacak. Çünkü birden fazla olacağı için bu birinciydi. Sonra gelip buraya ikinci yazacağız. Bu da Nur olsun ismi. Şöyle burayı da kopyalayalım. Bu da ne olsun?
Bedirhan olsun. Güzel. Şimdi ben şunu yazdırsam, değil mi? Şurayı yorum satırını aldık. Tamam, güzel. Biraz daha geniş şeyden alırsak şu users'ı ben konsolda yazdırmak istiyorum. Bu da çok şey oldu. Şöyle yazdırsak. Evet, baktığımda arkadaşlar şöyle tekrardan yazdırayım. Ne oldu? 3 tane kullanıcımı bu şekilde aldım. Ben tek tek ulaşmak için ne yapıyordum buna? Mesela ikinci kullanıcıya ulaşmak istiyorsam 0, 1, yani ikincisine ulaşıyorum. İndeks numarası 1 olana ulaşabiliyordum. Evet, görüldüğü gibi ikinci kullanıcım Nur geldi buraya. Tabii biz bunlara ID işlemleri de verirsek ne olacak? Daha rahat görmüş olacağız. Bunları da bu şekilde yapabilirsiniz aslında. Aynen, kafanız karışmaması için hepsini string yapalım. Hatta şunları da string yapalım. Mesela burada nedir? ID. Bu da üçüncü ID, değil mi? Evet. Tekrardan bakın ikinci ID'si geldi. Ben ikinci şeyi istiyordum. 0, 1, 2 diye gidiyordu ya indeks numarası. Şimdi ben birincinin neyini almak istiyorum mesela? İşte name'ini almak istiyorum. Diyelim burada gelip bakın ad kısmını alabiliyorum. Şimdi ben hepsini almak istiyorsam tek tek böyle mi yazmam lazım? 2, 0, 1 diye şey, şurası 1, şurası 2, değil mi? Her birini almak istiyorsam böyle bir şey mi yapmam lazım? Bence hayır. Böyle yapmam gerekmiyor. Ben döngüyü boşuna mı öğrendim diye sorarım kendi kendime. Döngü denen bir şey vardı. Doğru, ben bunu kullanabilirim. Nasıl kullanacağım bunu? Düz mantık. Üstteki gösterdiğim döngülerle de kullanabilirsin. Gelirsin mesela şöyle de kullanabiliriz. Şunu bir yorum satırına al. Bizim users'ı, tüm kullanıcılarımın olduğu. Geldim. Düz for açtım. For kaçtan başlayacak? Let i eşittir sıfırdan başlayacak. I küçük olana kadar users, yani eşitlenene kadar ya da işte şeyi length'i geçmeyecek kadar diyeyim. Sıfırdan başlayacak. İşte uzunluğu 5 ise 5'e kadar gidecek. Ve her gittiğinde de i'yi bir bir arttıracağım. Şöyle log dediğimde i'yi yazdırmak istiyorum ben. Her bir şeyi yazdıracak mı? Bakalım. Node index. Evet, 0, 1, 2 diye yazdırdı. Güzel. Peki ben burada ne yapabilirim? O zaman şöyle bir şey yapabilirim. Users'ın i'inci elemanı dersem indeks numarasına göre çağırıyordu. Evet, görüldüğü gibi ne oldu? Çağırdı. Tüm. Ben hepsinin adını bulmak istiyorsam, yazdırmak istiyorsam daha yeni alt alta şu şekilde yazdırmıştık ya. Bak 0, 1, 2 diye bakın tek bir satırda 500 tane ise burada 500 satır yazmam lazım alt alta. Burada ise ad demem yeterli.
Kaydetmezsek tabii ki çalışmaz. Evet, görüldüğü gibi Emin, Nur, Bedirhan. Eğer 1000 tane benim user'ım, kullanıcım varsa 1000'i de alt alta yazabilirim veya bu kullanıcı adlarına göre işlemler yapabilirim. Evet, ileride çok güzel gerçek hayat projeleri yapacağız arkadaşlar. Bunları işte bir e-ticaret sitesinde nasıl kullanırız, haber sitesinde nasıl kullanılabilir ya da sosyal medya uygulamasında nasıl kullanırız. Bununla ilgili React ile yaptığımız uygulamalar var. Şöyle baktığımızda kanala gittiğimizde arkadaşlar bakın şu oynatma listesine girdiğimizde burada React projelerinden tut. Mesela neredeydi bakın. Burada Instagram klon yaptık. Burada Instagram klonda biz baştan sona kullanıcılarımı kaydetme gibi işlemlerinde array'leri kullandık. Döngüleri kullandık. Bunların hepsini detaylıca öğrendik. Dediğim gibi yani bu kanalda gerçek hayat projesi olsun veya Udemy kurslarımız olsun. Udemy kurslarında da yine e-ticaret sitesi yaptık bu şekilde. Burada da ürünleri array ile döndürdük burada. Dediğim gibi yani döngüleri tüm gerçek hayat projesinde kullanıyoruz. Tek döngü yok. For var, for each var, birçok map var. Bunların hepsini uygulamalarda göreceğiz ama bu genel for each mantığıdır arkadaşlar. For each değil yani for döngü mantığıdır diyeyim. Belli bir kalıba eklemeyelim. Genel döngü mantığı budur. İçerisindeki her bir elemanı dönmeye yarar ve bizim ulaşmamıza yarar. Bunu iyi anladıktan sonra diğerlerini yaparsınız. Evet. Bu video uzun oldu. O yüzden burada kesiyoruz arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.